Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu Seg'in şu model televizyonu. Gerçi markayla modelle işimiz yok. Ben arka kapağını çıkarttım. Şüphelendiğim bir kart vardı. Onu da gittim. Bir tane daha temin ettim. Söktüm. Yani açtım videodan önce. Kart aradım. Büyük bir ihtimal bu yanmış. Gördüğünüz gibi burayı böyle eritmiş. Şu parça yanmış. Bunu tamire gönderseniz bile tutup 1 milyardan aşağı size masraf çıkarmaz. Kart piyasada 200, 300, 500. Yani elinde olan, televizyonun ekranı kırık olan çıkartıp satıyor. Ben hatta sıfırını buldum. Bana 200 liraya falan mal oldu. Zaten şurada bu da orijinal kart yani. Zaten bundan yağ sanayisi olmaz. Gördüğünüz gibi zaten Vestel kendi serisini yapmış. Yani numaralarını koymuş. Aynı seri, aynı kart. Zaten ekstra bir şey yok. O bozuktuysa bu bozuk, bu bozuktuysa ekran bozuk. Başka bir çaresi yok bunda. Ekran bozuksa çöp. Bunların da aynı. Bu biraz daha pahalı oluyor. İnternette baktığınızda bu 500 bin lira arası oluyor bu kart. Bu tabi anakart olduğu için. Bu diğeri güç kartı. Yani bir nevi adaptör görevi görüyor. Şimdi bunu takacağız. O kadar zor değil bunu takmak. Zaten 4 tane civatası vardı burada. Ben taktım. Çıkartmıştım. Zaten 3 tane soketi var. Takacağız, deneyeceğiz. Çalışırsa bir sıkıntımız yok. Çalışmazsa sıkıntı bundan. Gerçi bunun üstünü ben kontrol ettim. Herhangi bir yanık manık herhangi bir şey yok. Şöyle civatalarımızı buraya koyalım. Yani şunlarda patlak olsaydı mesela bu burası şişmiş de yani sağlam halen. Bunları değiştirmek basit. Aynısını alıp iki tane lehim atıyorsunuz. Ama bunda yanık olan bölge şu galiba. Şu parçadan bulmak biraz sıkıntı. Bunu lehimlemek de biraz zor. Ya bunu tamirini ettirseniz kartı söküp 500 lira yine yapmazlar. Kendini kurtarmaz. Et çıkma ya sıfır bulabiliyorsanız sıfırını alıp takmak daha iyi. Uğraşmaya gerek yok. Şimdi bunu takacağız. Bakalım nasıl takacağız. O kadar zor değil. Hemen zaten şurada girişi var. Bir tane şu soketi var. Başka da yok. Bir de enerji kablosu var. Onu çıkartmıştım ben. Göreceğiz hep beraber. Şimdi videoyu bir dondurayım. Evet, kameramızı da hazırladık. Şimdi kartımızı değiştireceğiz. Ondan sonra takacağız, bakacağız çalışacak mı. Çünkü çalışmama ihtimali yok. Büyük bir ihtimal bu karttan. Tecrübelerime dayanarak. O yüzden şimdi test edeceğiz, bakacağız. Videoya devam edeceğiz. Bu o kadar zor bir iş değil. Hani hemen bir tamirciye de gerek yok. Bunu şimdi hemen zaten şurada bir pin yuvası var. Şunu takacağız öncelikle.
Her şeyde tamirciye gerek yok. Bu işten anlamanıza da gerek yok. Basit bir işlem. Yuvasına zaten soket gibi tık diye oturuyor. 4 tane civatası var zaten. Hemen takıyoruz. Kablonu takıp deneyeceğiz. Ondan sonra toplayacağız televizyonumuzu. Yani şimdi bunu tamirci çağırsanız adam tutup bunu 200-300 liraya yapmayacak. Zaten yol parasını kurtarmıyor. Gelecek zaten kart taksa, sıfır kart taktırsanız serviste bir dünya para ödersiniz. Bunu kendiniz böyle şeyleri, ufak tefek şeyleri kendiniz yapmanızı öneriyorum. Hiç anlamıyorsanız mecbursunuz tabii, o konuda bir şey diyemem. Ama en ufak bir tornavida tutuyorsa eliniz. Şimdi bana bu 200 liraya mal oldu. Servise gitse 1,5 1500 liraya falan mal olur. Sadece bunda ne var? Kabloyu takarken sağa sola ellemeyeceğiniz, o kadar. Yani hiç anlamıyorsanız bu şekilde takmayın. Komple toplayın, öyle fişini takın. Çarpılma marpılma olursa sadece elektriği şuraya takıyorsunuz. Bunları fazla sıkmamak. Tatlı bir şekilde sıkıp bırakıyorsunuz. Ondan sonra bir tane şurada ledlerin soketi var. Takıyoruz. Bir tane de kablosu var. Bu kabloyu şuraya taktıktan sonra işimiz bitecek. Ondan sonra bakalım düzgün çekiyor mu? Evet, çekiyor. Zaten mandalı yerleri her yeri sabit. Aman aman büyük bir iş değil. Zaten bu da aynı şekilde. Bunda iki tane şurada var. 4 tane cıvatası var. Ayırıp takıyorsunuz. Bunda böyle yerleri var. Şimdi ben bu şeyimizi buraya televizyon elektriğe takacağım. Bakalım çalışıyor mu? Ondan sonra zaten videoyu bitireceğiz. Çalışıyorsa işimiz bitti. Çalışmıyorsa da diğer kart bozuk. Ondan sonra arka kapağı takarken videoya devam ederiz. Şimdi bir videoyu dondurayım. Bir bakalım ne durumda. Evet, ben denemek için bir fişe taktım. Işık geldi. Işık geldiğine göre tamam, toparlayabiliriz. Ondan sonra toparlanmış halde göstereceğiz. Bitti. Kartla alakalı bir işimiz yok şimdi. Sadece arka kapağı takacağız. İşimiz bitecek Allah'ın izniyle. Yani 200 liralık bir tamirat masrafımız. Yani hiç para da vermeyebiliriz. Nasıl olur? Hani kartta lehimlisi zor. O şey yani parça yok. Parça bulamadığım için uğraşmadım. Bir de uygun fiyata bulduğum için gerek duymadım. Şöyle tık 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 tık. Zaten bir 15-20 tane civatası var. Her yerini düzgün oturttuğunuzda şurada iki tane ufak civata vardı. Karıştırmışız. Şunlar.
Bunlar kartın üstü, soketin kart bağlantısı. Yani toplamda yarım saatimi almadı. Söktüm parçayı, parçayı aradım önce internette. Letgo'da ya da ne bileyim Market Plus'ta, sahibinden de yakın çevrenizde varsa bulursunuz. Zaten ekranı kırılıyor, bilmem neyi kırılıyor. Çöp atacağına millet hani 200 lira büyük bir para değil. Bugün 200 lira verdim ben karta. O adamın işine yaramıyordu. Çöp atmaktansa 200 lira onun oldu. O televizyonunu almış ama o televizyonun olmamış. Başka arızası varmış. O da bir yıldır duruyordu benim. Dedi alın işi görürsün. Allah razı olsun, işimizi gördü. Sıfır kart zaten. Çıkma da olsa fark etmiyor. Sıkıntı yok yani. Yani 10 bin liralık bir televizyonu bunlara fazla bir şey olmuyor. Ekran kırılmadığı sürece sıkıntı yok. Ekran kırıldı mı zaten bir nevi çöp oluyor. Her şeyi servise yaptırmanın anlamı yok. Yani şimdi pahalı, adamlar da haklı. Şimdi gelecek bunu alacak evden. Bir daha getirecek, bir daha götürecek. Kart alacak. Kartı sıfır kart alacak. Belki o kartın sıfırı 5-600 liradır belki. Git gel, işçilik, yol parası. İster istemez fiyatlar artıyor. Basit şeyler için de para vermenize gerek yok. Bunların ledlerini değiştirmek basit. Kanalımda var. Daha önce iki defa değiştirdim. Bir kere bunun, bir kendi televizyonumu da değiştirdim bir kere. Videoyu aslında burada dondurayım, uzamasın. Sonuçta civata takıyoruz. Başka bir şey yok. Burada videoyu bitireyim. Sonra ayağa kaldırdıktan sonra şey yaparız. Çalıştığında gösteririz. Boşuna uzun olmasın, uzun olmasın. Uzun videolar ben de sevmiyorum. Evet, televizyonumuzu şu an açtık. Ayakları olmadığı için şu koltuğun üstüne koydum. Şu an çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Maşallah. Bu kadar basit. Yarım saatte hallettiğimiz bir iş. Siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir buna için para vermeye gerek yok. Gayet basit. Her şey çalışıyor. Herkese kolay gelsin. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak destek olursanız seviniriz. Herkese kolay gelsin.